Merhaba.
Buyurun.
Ee, ben Kerem Bey'e bakmıştım, kitap getirmiştim.
Kerem abim bankaya kadar gitti. Gelir şimdi. Buyurun siz.
Şey yapayım.
Bir çay ikram edeyim size.
Olur, zahmet olmazsa.
Hemen getiririm.
Ne kadar çok renk var.
Kerem abim hayatımızı kitaplar renklendirir der hep. Siz de mi kitap alıp satıyorsunuz?
Öyle ama ben yeni başladım. Yani sıfırdan yani.
Olsun, Kerem abim de sıfırdan başlamış.
Nasıl?
Kerem abim sokaklarda büyümüş. Gerçi ben de öyleyim ama beni çok küçükken sokaklarda buldu. Bana evini açtı, iş öğretti. Şimdi de burada kalıyorum, yukarıda. Hem beni liseye de kayıt ettirdi. Liseye gidiyorum ben.
Ya ne güzel.
Hakkını ödeyemem doğrusu. Gerçi o benim kadar şanslı değilmiş. Sokaklarda öyle çok aç susuz kalmış.
Ah Melek, hoş geldin.
Ha, merhaba.
Merhaba, çok bekledin mi?
Yok yok, önemli değil.
Ya dışarı ne kadar soğuk. Ellerin de buz gibi olmuş.
Isındım şimdi, çay iyi geldi.
İyi iyi, güzel.
Kitap getirdim. Şey, ben evet bir şeyler getirdim.
Bunlar mı?
Sen duygularına hakim, mantığıyla hareket eden bir adamdın Onur. Ne oldu sana böyle?
Melek söz konusu olduğu zaman bende mantık falan kalmıyor baba. Görüyorum. Ellerimden kaçıp gidiyor Melek. Ve ben onu tutamıyorum.
Selam.
Hoş geldin.
Yanak dede.
Ne oldu? Gördün mü anneni?
Ajan sıfır sıfır beş rapor veriyor, görmedim.
Ne demek görmedim? Onun için gitmedim mi oraya?
Evet, ama işte zamanlama hatası olmuş. Hani kaçırdım onu.
Nasıl kaçırdın?
Ya gittiğimde Yaren abla tezgahtaydı. Annem birine kitap götürmüş.
Kime?
Orası henüz belli değil ama araştırmalar sürüyor. Neyse, Can nerede?
Mutfaktaydı en son.
Bir kitap işi çıkarttı başımıza. Hayatımız değişti.
Hmm, iyi durumdalar, güzel görünüyorlar. Ne kadar verdin bunlara Melek?
Ben yüz elli beş liraya aldım bunları.
yüz elli beş. iki yüz. Tamam.
<laughs> Sağ ol. Ya aslında senden öğrenecek bayağı şeyim var.
Evet. Herkesin birbirinden öğreneceği birçok şey var. Öğren, öğren bitmez Melek. Hı?
Doğru.
Sence yani ben başka nerelerden alabilirim kitap? Hani tezgahta oturup illa biri gelsin diye beklemeyeyim diyorum.
Eğer biraz yarın vakit ayırabilirsen ben seni götürürüm Melek. Uygun fiyata kitap bulabileceğin yerleri gösteririm.
Ha, gerçekten de mi?
Elbette tabii canım.
Ya çok iyi olur. Nasıl yapalım o zaman? Ka- yani kaçta buluşalım?
Hmm, on bir.
Olur olur, tamam.
Tamam, anlaştık.
Tamam. O zaman görüşürüz yarın.
Görüşürüz. Görüşürüz Melek.
Sağ ol, hoşça kal.
Hoşça kal.